Ankara'da bulunan İngiliz askerleri de bu yola dökülen kalabalığın ardı sıra buralara kadar gelmişlerdi. Bu görülmemiş coşkunluğa, bu otomobilden inen güzel ve kudretli adama hayretle bakıyorlar. Şimdiye kadar göremedikleri bu halk kalabalığını fotoğrafla, filmle tespite uğraşıyorlardı. Onlar anafartalardaki eşsiz galiplerini tanıdılar mı bilmeyiz. Fakat Mustafa Kemal onları da gördü, güldü ve fotoğrafını almalarına müsamaha gösterdi.
Evet.
Bak, göz göze geliyor. O gün de söyledim ya, İngiliz kumandan heybetli bir atın üzerinde görüyor, selamlıyor. Sonra Fransız askerler orada bulunan, bak şimdi. Şimdi Fransız askerleri büyük bölümüyle izleyici ilk defa duymuş orada Fransız askerler olduğunu.
Bir de orada biraz karıştırmışlar Erol Bey. İngiliz mi, Fransız birliği mi var, İngilizler mi var? Onu da bir açın isterseniz.
İki İngiliz taburu var. Fransız askerleri
Tarih tam ne?
şeyin geldikleri tarihi mi?
Evet. İşte Ankara'ya girdiği tarih.
Ankara'ya geliş tarihi. Tabii. 27 Aralık 1919.
27 Aralık 1919.
20, neyi anlatıyoruz? 27'yi 28'i anlatıyoruz. Bakın şimdi. Efendim, kimin kitabı? Lord Kinross, İngiliz. Öyle mi? Bak şimdi ne anlatıyor. Şurada çok güzel anlatıyor işte, Benz otomobilin diyor lastikleri patlamıştı, içine bez doldurarak geldiler. O kadar güzel anlatmış ki bu böyle Ankaralılar şimdiye kadar böyle büyük bir toplantı görmemişlerdi. Şehirde bulunan birkaç yabancı bu hali şaşkınlıkla seyrediyorlardı. Topluluk milli duygularının coşkunluğunu göstermek için yol değiştirerek birkaç gün önce İngilizlerin işgal ettiği istasyondan geçti. O sırada daha üzerinde Fransız bayrağı dalgalanan sonraki meclis binasının çevresinde Fransızlarla Tunuslu askerleri duvarların üstüne tünemiş bakıyorlardı. Sonra diyor Mustafa Kemal geldi, onların önünden geçti, Hacı Bayram Veli Camii'ne gitti falan. Burada bak çok bunu anlatmış. Demek ki Fransız askerler ve ayrıca Mazhar Müfit Kansu diyor ki Fransız kumandan, bu askerlerin kumandanına diyor, geri döndüm, baktım.
Cuma günü bahsettiniz o kitapta.
Baktım diyor pencereden adam bizi izliyor ve diyor gülümsüyordu. Niye? Çünkü kardeşim Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar şunu artık fark etti. Mustafa Kemal bu adam kardeşim bu davayı kazanıyor. İstanbul'un artık bir hükmü yoktur. Bunlar bunu kazanıyor. Başka bir şey daha söyleyeyim sana. İngilizler Basil Zaharoff dönemin en önemli silah satıcısı Adnan Kaşıkçı gibidir. Bak Basil Zaharoff'u gönderdiler Mustafa Kemal'e silah satmak için. Merak edenler, çok eski bir kitaptır bu Basil Zaharoff. İletişim Yayınlarından Türkçesi çıktı bunun, ince de bir kitaptır. Bakın ne yapıyor İngilizler? Bir taraftan Yunanlıları Anadolu'ya sürüyor. Onları kırdırıyor kardeşim, bak onları kırdırıyor. Bir taraftan İstanbul hükümeti üzerinde bu büyük yoğun baskıyı kuruyor. İşte anlattık ya, herkesin biliyor neler yaptıklarını Mustafa Kemal'e İstanbul hükümetini. Ama öbür taraftan da Realist bir değerlendirme yapıyor, şunu görüyor arkadaş. Bunu bu adamlar sonuçlandırıyor. Sonuçta burada bu adamlar bir devleti kuracak. O halde biz bundan sonraki ilişkilerimizi sürdürmeye bakalım. Bak, şu elimdeki kitap bu Cumhuriyet'in yıl dönümü nedeniyle derleyen muhterem Eren Atatürk'ün 100. doğum yıl dönümün yılı nedeniyle 1981'de bak yayınlanan muhterem Erenli bu kitaplar 6 cilttir.
Kimin o Erol Bey?
Şimdi bulmak mümkün değil tabii. Şimdi bulmak mümkün değil. Bak şimdi. Dikmen sırtları bir bayram yerine dönmüştü. Kim anlatıyor bunu biliyor musun? O günkü Ankara valisi Yahya Galip Bey. Şimdi Yahya Galip Bey'in sözlerini aktarıyorum. Bir süreden beri Ankara'ya gelip yerleşmiş olan iki tabur İngiliz askeri de Mustafa Kemal'i karşılamaya gelenler arasındaydı. İki tabur İngiliz askeri. Gölün İzmir yolu karşısındaki yolun ağzında tarihin akışını değiştirecek adamı bekliyorduk. O gelir gelmez her şeyin düzeleceğine dair içimizde güçlü bir inanç vardı. Şimdi Yahya Galip Bey'in duruş yerine göre o Fransız kumandanını görmemiş. Ama tabii Mustafa Kemal'le birlikte yürüdüğü için Tunuslu askerleri görüyor. Tunus meclisin hani orada oturuyor duvarın üstünde ve Tunuslu askerler bütün anılar şöyle anlatıyor. Diyor ki şaşkınlık içinde izliyorlardı. Ama bir de şu söylenir. Efendim niye müdahale edilmedi? Hani sözüm ona İngilizlerle işbirliği yapıyor Mustafa Kemal. Yahu adamlar neyi görüyor? Mahşeri kalabalığı. İki tabur askeri var. Peki orada kim var? Ali Fuat Cebesoy'un 20. Kolordusu var. Herkes bunu göz ardı ediyor. Ali Fuat Cebesoy daha önce oraya geldi, oraya yerleşti. İngiliz'i, Fransız'ı neyi düşünüyor? Zaten siyaseten emir talimat almışlar onlar. Emir talimat almışlar.
Evet.
Ayrıca da ne var? Akıl var, mantık var. Çatışmaya girdiğiniz zaman hepiniz öldürüleceksiniz orada. Dolayısıyla ne oldu biliyor musun? Fransızlar hemen Mustafa Kemal Paşa'nın gelişinden birkaç gün sonra kimseye haber vermeden apar topar çekildi gittiler. Arkadan da İngilizler toparlandı ve gitti. Toparlandı ve gitti. Çok güzel anlatılıyor bu başkent niye seçildi falan filan diye. Ayrıca yalnızca bu radikal sağcılar falan söylemiyor Atatürk'ün bu İngiliz casusluğu meselesi. Yani onlar bugün çok ahlak.